İlhan. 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 İyi misin?
Hepsi senin yüzünden. Öldürdüm. Katil oldum. Allah kahretsin.
Dur sakin ol. İyisin değil mi sen?
Allah'ım ben ne yaptım? Ne yapacağım şimdi?
Oh. İlhan. Kimseye haber vermedin değil mi?
Ne yapacağız?
Önce cesetten kurtulacağız. Sen bekle beni, tamam?
Bunlar ne?
Evden istediğin kazmayla kürek işte. Cesetten kurtulmamız lazım.
Delirdin mi? Gömecek miyiz?
Ne yapacağız İlhan? Polise mi gidip teslim olacağız? Katil zanlısı İlhan Türel olarak gazetede boy boy fotoğraflarını çıkarsa ne yapacağız onu düşündün mü hiç?
Benim bir şey düşünecek halim mi var?
İlhan hadi kalk o zaman. Ya İlhan hadi. Hadi.
Yeter mi bu kadar?
Ne bileyim İlhan.
Yeter herhalde.
Hadi acele edelim.
Doğru bir şey yapmıyoruz.
Bu ana kadar hangisi doğruydu ki? Hadi.
Ne yapacağız? Hayatımıza kaldığımız yerden devam mı edeceğiz?
Evet İlhan. Bütün günahlarımızı unutup çocuğumuz için yaşayacağız.
Babam gibi konuştun.
Ozan masum değildi. Babamla karıştırma.
Hiçbir farkımız yok. Hepimizin eline kan bulaştı.